Evet, Ayaz Kaan salıncağa da bindi mahalledeki. Neredesin? Ha, hemen çıktı. Hemen çıktı.
Tünelli kaydıraktan kayacağım.
Bu sefer buradan mı çıkacaksın?
Tünelli.
Tamam, buradan çık bakalım. Hadi bin. Bu tarafı mı güzel? Şu yeşil mi güzel?
Ama şey.
Öbür kıvrımlı olan daha mı güzel şu?
Dönerli mi?
Dönerli olan daha mı güzel?
Neyse ben
Bir de yeşilden gel bakalım oradan.
Ama yeşil çok yüksek ya.
Yok, yüksek değil ya. Daha hafif. Bak ben tutarım ben seni burada. Gel bakalım. <coughs> Gel.
Geliyorum.
Gel.
Geldim.
Hangisi güzel şimdi? Kırmızı mı? <coughs> Eve gidelim mi?
Hayır.
Hı.
Hayır, eve gidelim mi diyorum hep ya. Yapmayın ya. Hadi yapalım.
Buna da şöyle bineceksin. Otur.
Hayır.
Tamam.
Senin var mı?
Bir dakikayı geçti, dur. Videoyu kapatayım. Anneanne de arabada bekliyor bak.